Hazreti İbrahim'in gerçek mirası ne? Hazreti İbrahim sadece bir peygamber mi? Bir efsane mi? Yoksa insanlık tarihinin en büyük dönüşüm noktalarından biri mi? Onun hayatı inanç ve mücadeleyle doluydu. Bir şehirden ayrıldı, yeni bir medeniyetin temellerini attı. Ateşe atıldı ama inancından vazgeçmedi. Oğlunu kurban etmekle sınandı ama sadakatiyle tarihe geçti. Binlerce yıl sonra bile milyarlarca insan onu anmaya devam ediyor. Peki onun gerçek mirası ne? Hazreti İbrahim sadece üç büyük dinin ortak peygamberi değil. O, insanlığın en eski inanç dönüşümünün öncüsü. Onun başlattığı fikirler, bugünkü dünyanın temel taşlarından biri oldu. Sonuç olarak Hazreti İbrahim sadece tarih sayfalarında bir isim değil. Onun inancı, bugünün dünyasını şekillendiren en büyük güçlerden biri oldu. Ve böylece Hazreti İbrahim'in hikayesini birlikte keşfettik. Ama onun hikayesi burada bitmiyor. Çünkü inancı hala milyonlarca insanın kalbinde yaşamaya devam ediyor. Abone olarak ve beğen tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki seride görüşmek üzere.